Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi çok kısa bir açıklama yapacağım sizlere zihinsel, ifade etkili ve işletme etkili sayılarla alakalı. Ondan sonra da kendisini tekrar eden ve etrafımızda alanımızda sıkça gördüğümüz sayıların bizlere iletmek istedikleri mesajlarla ilgili küçük detaylar aktaracağım. Yalnız bu mesajlarla ilgili özellikle sayıların anlamları ile ilgili mesajları anlatmadan önce söylemek istediğim bir şey var. Arkadaşlar bakın, sembollerle çalışmak, sayılarla çalışmak etkilidir. Yalnız kafayı bunlara takıp da etrafınızda gördüğünüz bütün sayıları yorumlamaya başladığınızda, mesela saat şu anda 18.31, 1 8, 8 artı 1 9, 3 artı 1 4, 18.31. Bana ne söylemek istedi? Sürekli düşünürseniz kafayı yersiniz. Olmaz. Çünkü neden? Sembollerin ve sayıların sizinle iletişime geçmesi şekli bu şekilde değil. Tamam mı? Bu değil yani. Bu değil. Çünkü neden? Üçüncü boyutun tamam anneciğim, hadi sen oyuncaklarınla oyna. Üçüncü boyutun gerçekliği bu şekilde değil. Sadece buna takıntılı olarak eğer yaşarsanız ne yazık ki kendi gerçekliğinizden, üçüncü boyutun gerçekliğinden, kendi derslerinizden, ödevlerinizden, sınavlarınızdan ve uzaklaşırsınız. Mesela sürekli 9 rakamını görüyorsun. Bunu belirli bir süre sonra takıntı yapmaya başlarsın. Böyle bir dünya yok gençler, tamam mı? Hiçbir şeyi takıntı yapmadan, putlaştırmadan. Mesela benim çok uzun zamandır sürekli 23 sayısını görüyorum mesela. Telefona bakıyorum 23, 23, 23, 23, 23, 23. Ben bir analist olarak bunun anlamının ne anlama geldiğini biliyorum. Ama ben buna takıntılı olarak yaşarsam olmaz. Olmaması gerekiyor. Dolayısıyla lütfen burada anlattığım şeyi hayatınızın içerisinde yoğun bir şekilde absorbe edip kendi yaşam amacınız haline getirmeyin. Bir analist olarak zaten o veri size şöyle gelecektir. Yani örnek veriyorum, çok enteresan bir işe başlayacaksınız ya da çok yoğun bir sürece başlayacaksınız. Yan yana 3 tane bir gördünüz. İşte orada mesajı aldınız. Ya da örnek veriyorum, çok üzgünsünüz. Tamam mı? Muazzam üzgünsünüz. Yan yana 3 tane 4 gördünüz. Orada mesajı alacaksınız. Ama bütün hayatınızın içerisinde sayıların size vermek istediği mesajları absorbe edip kendinizi bu şekilde yönlendirirseniz sayıları putlaştırırsınız. Yapmayın. Sayıları putlaştırmayın. Çünkü neden? Yaradan zaten Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? Ben bütün dualara icabet ederim. Değil mi? Temiz bir kalple, salih amelle işlenen, güzelliklerle edilen, bütünün hayrına edilen bütün duaları kabul ederim. Kendi gerçekliğinizde hiçbir şey, yani kendi gerçekliğinizi yarattığınız sistemde lütfen Sayılar, semboller, kartlar, kurtlar, hiçbir şeyi putlaştırmayın. Putlaştırırsanız sayıları kendi tanrınız yaparsınız. Ondan sonra ne olur biliyor musunuz? Sayıların negatif özellikleriyle uğraşmaya başlarsınız. Çünkü neden? Hani bu sağa sola 7 7 7 yazanlar var ya, 4 4 4 yazanlar var, 5 2 8 yazanlar var. 8. çakranın negatifini bilseler ya da 7. çakranın negatifini bilseler eminim yazmazlar. Akıllı olun gençler. Tamam mı? Akıllı olun. Hiçbir şeyi kendinize putlaştırmayın. Buna sayılar da dahil. Haydi bakalım başlıyoruz. Şimdi öncelikle sizlere zihinsel etkili sayılardan bahsetmek istiyorum. Burada küçük bir şey vereceğim size. Şurada ben ekranımı da yansıtayım. Hemen bu detayı aktarırken. Nerede? Zihinsel etkili sayılar, daha doğrusu zihinsel sayı titreşimi olan sayılar arkadaşlar 1, 5 ve 7. 1 ve 5 zaten analitik zekaya, özür diliyorum, 1 ve 5 zaten hava elementine sahip. Burada slide hızlı geçeceğim. YouTube'daki slide çünkü çok uzun olduğu için, veri çok fazla olduğu için YouTube'daki arkadaşlar da, öğrenciler de görsünler. Bütüne faydalı olması amacıyla ben zaten söylemem gerekeni eğitmen olarak söyledim. O yüzden slide hızlı geçecek. Sizin PDF'lerinizde zaten bunlar ayrıntılı olarak anlatılıyor. Şimdi zihinsel etkili sayılar 1, 5 ve 7 dedik. Arkadaşlar 1 ve 5 hava elementine sahip olduğu için zihinsel etkili, 7 analitik zekaya ait bir sayı olduğu için zihinsel bir sayı. Şimdi mental sayıların içerdiği ve yaydığı frekanslar entelektüel, sezgisel ve büyük düşünceler içeren felsefi alanlar. Bu frekanstaki insanlar genellikle eğitime erken yaşlarda başlıyorlar ve sonraki süreçlerde de eğitimlerini kendilerini geliştirmek amacıyla devam ettiriyorlar ve sürekli aslında eğitime ihtiyaç duyuyorlar. Mevcutta kulvarlarının aslında negatifte olmalarının sebeplerinden bir tanesi de sürekli eğitime karşı duydukları, kendilerini eğitmeye karşı duydukları ihtiyaçları gidermemeleri. Çünkü neden? Zihinsel sayı abi, zihnini geliştireceksin. Bu kadar basit. Ben bir yerde 7 nolu kulvarı gördüğümde, 7. çakra çalışanı gördüğümde diyorum ki okumazsan ya da yazmazsan düşeceğin ilk çukur dikkat eksikliği, odaklanma problemleri. Tamam, bu kadar. Bu sebeple zihinsel sayılar. Çünkü neden? Kendini geliştirmek için sürekli eğitime ihtiyaç duyduklarından dolayı. Şimdi gelelim ifade etkili sayılara. 3, 6 ve 9 sayı titreşimi olan bu ifade etkili sayılar duygusal, hassas, yaratıcı ve ilham verici. Çünkü neden? Zaten 3. çakradan başlayan bir sistem var. Kendini ifade et. 3. çakranın ana anahtar kelimesi. Şimdi burada yazarlar, oyuncular, sanatçılar çoğu zaman bu kategoride bulunmakta. Hayat yolu sayılarına da baktığınızda 30'a 3, 33'e 6 ya da mesela 36'ya 9 gibi sanatçı tipolojileri görebilirsiniz.
İfade frekansına odaklandıkları için, bakın ifade frekansına odaklandıkları için kendilerini sınırsız ve özgürce ifade etme ihtiyacından dolayı bu özgürlüğü yaşayacakları alanları tercih etmekteler. İfade etkili sayılara sahip olan insanlar. Şimdi bir de işletme etkili sayılara bakalım. İşletme etkili sayı titreşimi olan sayılar 2, 4 ve 8'dir. Bu gruptaki insanlar organizasyon yeteneğine sahip, istikrarlı, çalışkan, verimli, işleri yönetme becerisine sahip insanlardır. Satıcılar, tüccarlar, banka çalışanları ve üst düzey pozisyondaki insanlar genellikle bu kategoride yer almaktadırlar. Bilgeciğim lütfen perdeyi açma. Tamam. Hava karanlık oldu, evin içi görünür. Şimdi sık görülen üstad sayıların anlamlarına gelelim. Ben yapmam gereken uyarıyı en başta yaptım arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki bazen gün boyunca sürekli aynı sayılarla karşılaşabiliyoruz. Nereye gidersek gidelim, nereye bakarsak bakalım hep aynı sayının dikkatimizi çektiğini görebiliyoruz çoğunlukta. Ve ben bir analist olarak diyorum ki bu sayıların evet elbette üçüncü boyutun sembolik dengesinin içerisinde hani ilk derste size anlattığım o gördüğümüz düzgün şeyler vardı ya, tetrahedron, heksahedron, onları görmüştük ya, oradaki sembolleri görmüştük. İşte üçüncü boyutun sembol denizinin içerisinde sayıların da tabii ki bize anlatmak istediği mesajlar var. Şimdi ruhumuz bize iletmek istediği mesajları sayılar yardımıyla da anlatmaya çalışır. Bazen semboller yardımıyla anlatmaya çalışır, bazen sayılar yardımıyla anlatmaya çalışır. Bu mesaj iki şekilde oluşuyor. Mesela kolumuzdaki saatte, arabaların plakalarında, telefon numaralarında sürekli aynı sayılar gözümüze çarpabilir. Ya da biz nerede olursak olalım aynı sayıları gördüğümüzde bunların bize iletmek üzere gelen mesajlar olduğunu unutmamamız gerekiyor. Fakat hiçbir şeyde putlaştırmamamız gerekiyor. Çünkü neden biliyor musunuz? Bakın bunu putlaştırdığınızda sistem kendi formundan, sistem kendi yapması gereken amacı gerçekleştiremediğinden dolayı saçma sapan şeylerle karşılaşırsınız. Tamam mı? Çünkü o sistemin bile bir amacı var. Yani diyor ki bil ama beni putlaştırma. Eğer beni putlaştırırsan ve hayatının her alanına bunu yayarsan seni yanlış yönlendiririm. Tamam? Çünkü benim varoluş amacıma ters. Sistemin varoluş amacına ters bu durum. Okey, burayı iyi anlamanız gerekiyor. Şimdi çoğu dijital şifre aktif olduğunda bu mesajlar artmakta. Bizi uyandıran dijital şifreler birkaç haneden oluşmakla beraber bazen de geri sayım aracı olarak da karşımıza çıkabilir. Efendim anneciğim?
Anne telefonunu ne zaman
10 dakika sonra vereceğim.
Hı hı.
Mesela örnek veriyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6 ya da 6, 5, 4, 3, 2, 1 gibi. Şimdi bu sayıların arasında dikkatimizi çeken, daha önce de fark ettiğimiz ama önemsemediğimiz bir sayı varsa bu sayının mesajını anlamaya başlamamız gerekebilir. Çünkü hiçbir şey tesadüf değildir arkadaşlar. Burada Mesela örnek veriyorum 0 0 yan yana gelen sıfırlar, tamam mı? Sıfır sayısını sürekli belirli ortamlarda görüyorsanız eğer, bunun size iletmek istediği mesaj evrenle bir bütün olduğunuz. Tamam mı? Çünkü neden? Kutsal boşluk sıfır. Hayatınızda, yaşamınızda bir devrin veya bir döngünün tamamlandığını ve yeni adımlar için hazır olduğunuzu hatırlatmakta size. Hani derler ya, hayata sıfırdan başlamak, yeniden başlamak, tertemiz bir sayfa açmak. Mesela 1 1 1. Burayı anlatacağım. 2 2 değil. Mesela 1 1, yan yana 1, 11, 111 ya da örnek veriyorum saatte 11 11'i görüyorsanız. Şimdi birinci çakrada ben size ne demiştim? Birinci çakra kendini gerçekleştirmek ister. Bundan bahsetmiştim. Burada bir sayısından özellikle bahsedeceğim. Sonrasını PDF'lerinizden okuyabilirsiniz. Bir sayısını gördüğünüzde düşüncelerinle yaratıyorsun anlamına gelir. Dikkat et, düşüncelerinle yaratıyorsun. Onu masamdan çek bilgi. Rica ediyorum. Teşekkürler. Masamın sulanmasını istemiyorum. Aşağı indirir misin su balonunu? Sağ ol anneciğim. Şimdi bir sayısını gördüğümüzde hemen düşüncelerinizi izlemeye ve negatif şeyler düşünmemeye odaklanmanız gerekiyor. Tamam mı? Yalnız bunlar bir sayısını gördüğünüz her alanda değil. Sayı kendini tekrar eder arkadaşlar. Bakın bir kere, iki kere, üç kere tekrar eder. Sana o mesajı verdiğini anla. Bir kere gördünüz, o değil. İki kere, üç kere. Yani üsteleyecek sayı kendisini sana o mesajı vermek için. Mesaj kendi formunda bu şekilde geliyor. Bakın, tamam mı? Kendi formuna uygun bir şekilde bir kere, iki kere, üç kere üst üste gelebiliyor. Şimdi burada mümkün olduğunca bu sayıyı gördüğünüzde, tekrar eden birileri gördüğünüzde hayatınızda iyi ve güzel şeylere odaklanın. Çünkü düşüncelerinizle yaratıyorsunuz. Çünkü neden? Bir sayısı kendini gerçekleştirmek ister. Kök çakra kendisini gerçekleştirmek ister. İyi hatırlayın, tamam mı? Düşüncelerinize dikkat ediyorsunuz ve sadece istemediğiniz şeylere odaklanmadan iyi şeylere odaklanıyorsunuz. Çünkü neden? Sistem düşüncelerinize göre hareket edecek ve düşüncelerinize göre size kapılar açacak. O yüzden negatif şeyler düşünmediğinize emin olmanız gerekiyor. Burada bir sayısıyla ilgili daha PDF'lerinizde anlattığım çok şey var. Özellikle şunu söyleyeceğim size. Şimdi şurada da yazmışım ama 22 sayısıyla ilgili mesela söylediklerim, tekrar eden ikilerle ilgili söylediklerim, tekrar eden dörtlerle ilgili söylediklerim. Mesela 4 sayısı biliyorsunuz kalp çakrasıyla alakalı. Tekrar eden dörtleri gördüğünüzde diyor ki hani kapana kısılmış gibi hissetmeyin. 4 sayısı kalp çakrası diyor, kendi içine dön, endişe duyma, her şey düzelecek. Sıkıntılı düşüncelerden sıyrıl, karamsar düşüncelerden kurtul. Biraz daha kalbine dön, biraz daha içine dön. Kapana kısılmış gibi hissediyorsun, biliyorum, haklısın.
Ama biraz daha dengede olman gerekiyor diyor. Şimdi bu konularla ilgili anladığım kadarıyla slide birkaç kere kendisini tekrar etti. Doğrudur. Burayı bitiriyorum arkadaşlar. Tekrar eden sayılarla alakalı PDF'inizden de siz detaylı bilgileri alabilirsiniz. Şimdi şu görüntümü açayım bir saniye.
Anne yine mi başlıyorsun?
Hayır, bitiriyorum artık. Bu ders bu kadar. PDF'de ayrıntılar var. Aynı zamanda nasıl diyeyim size daha farklı detaylar da var.
Bitirdin değil mi?
Evet. Hesaplama tekniklerine geçiyoruz arkadaşlar. Sayıları bitirdik, üstad sayıları bitirdik, çakraları bitirdik. Şimdi hesaplama tekniklerine geçeceğiz. Sorularınız olursa Bilgeciğim yapma. Bilge Vera. Bilge yapma. Please. Bilge 1, 2, bırak. Ses kaydı çekiyorum. Teşekkürler anne. 10 saniye. 1 dakika sonra, tamam mı? Hadi 1 dakika sonra. Teşekkürler. Ne diyordum? Sormak istediğiniz bir şey olursa bana sorabilirsiniz. Hesaplama tekniklerinde birkaç farklı isimden, birkaç farklı doğum tarihinden ilerleyeceğiz. Şimdi size PDF'ini de atacağım bu anlattıklarımızın. Oradan da rahatlıkla takip edebilir ve izleyebilirsiniz. Bütüne hayırlı olması dileklerimle, şifa olması dileklerimle öpüyorum sizi. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.